Afet Yönetimi Platformu'ndan hepinize iyi günler dilerim. Ben Serhat Durmuş. Yine 39 ilçeyi yorumlamaya devam ediyorum. Bugün Silivri ile devam edeceğim. Silivri yaklaşık 862 kilometrekarelik yüz ölçümüne sahip olan, 35 mahallesi olan ve yaklaşık 193.680 kişinin yaşadığı önemli ilçelerimizden biri. Silivri'de arkadaşlar yapı stoğunu değerlendirdiğimde yaklaşık 1980 öncesi yapılan binaların tüm yapı stoğunun %3'ünü teşkil ettiğini görüyorum. 1980 ve 2000 yılları arasında yapılan binaların ise toplam yapı stoğunun %50'sini teşkil ettiğini görüyorum. 2000 yılı sonrası depremden sonra yapılan binaların da toplam yapı stoğunun %47'sini oluşturduğunu görüyoruz. Bu bize neyi söylüyor arkadaşlar? Yaklaşık Silivri ilçemiz depremden sonra yapı stoğunun %47'sinin dönüşümünü tamamlamış olduğunu bize söylüyor. Yaklaşık %95'i bu yapı stoğunun 1 ile 4 katlı binalardan oluşuyor. %83'ü betonarme yapılardan oluşuyor ve %16'sı yığma binalardan oluşuyor. Binalar için genel olarak Silivri için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Zemini değerlendirdiğimizde zeminde şöyle bir olay gözümüze çarptı. Yaklaşık %90'ında zemininin %90'ının 200 ile 250 metre bölü saniye arasına sıkıştığını görüyorum. VS30 kayma dalgası hızı olarak, ki bu gerçekten orta altı kötü bir zemin olduğunu gösteriyor Silivri'nin. Yaklaşık %5'lik kısmının çok kötü olduğunu, 150-200 metre bölü saniye bandında olduğunu, yaklaşık %5'lik kısmının da 500-600 metre bölü saniyelik hızlarıyla orta üzeri olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak değerlendirdiğimde yaklaşık %95'inin zemininin iyi olmadığını görüyorum Silivri'nin. PGA ve PGV verilerini değerlendirdiğimde ise en yüksek yer ivmesi değerinin 0.046 ile 0.28 G arasında olduğunu, en yüksek yer hızı değerinin ise 5.3 ile 25 cm bölü saniye arasında olduğunu görüyorum ki bu da zeminin kötü olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Peki bütün bu verileri toparlayacak olursam Silivri'de yıkılabilecek ve ağır hasarlı bina sayısı nasıldır diye baktım ve şunu gördüm. Yıkılabilecek 444 binanın olduğu, ağır hasarlı yaklaşık 1707 binanın olabileceğini gördüm raporda. Buna bağlı olarak da 58 kişinin hayatını kaybedebileceği ve yaklaşık 28 kişinin de ağır yaralı olarak hayatını kurtarabileceğini gördüm.
Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Kandilli Rasathanesi'nin birlikte hazırlamış olduğu Haziran 2020 verilerine göre, yani en son verilere göre bunu değerlendirdik arkadaşlar. Bütün bunları toparladığımda geçici barınma ihtiyacı olan hane sayısının da 13.481 hane olduğunu görüyorum. Peki buradan şunu sorabilirsiniz. Silivri'de eğer 58 kişi ölecekse, 28 kişi ağır yaralanacaksa bunlar hangi mahallelerdir? Çünkü Silivri büyük bir ilçe, 862 kilometre karelik yüz ölçümü olan büyük bir ilçe ve yaklaşık 35 mahallesi var. Bu 35 mahalleden hangilerinde durum gerçekten kötü olabilir? Bunu değerlendirdiğimde olası can kaybı olabilecek, nispeten diğerlerine göre daha fazla olabilecek mahallelerse Yeni Mahalle, Mimar Sinan, Ali Bey, Cumhuriyet Mahallesi, Fatih Mahallesi ve Piri Mehmet Paşa Mahallesi'nin olduğunu görüyorum. Buralarda oturan vatandaşlarımıza binalarını kontrol ettirmelerini tavsiye ederim. Zira yaklaşık %53'ü yapı stoğunun eski tip binalardan oluştuğunu görüyorum ve maalesef %95'inin de zemininin orta altı ve çok kötü bandına sıkıştığını görüyorum Silivri'nin. Bu nedenle buradaki binaların, bu mahallelerdeki binaların kontrol edilmesi ve buna göre önlem alınmasını Silivri'de olan vatandaşlarımıza özellikle tavsiye ederim. Afet Yönetimi platformunda bizi izlemeye devam edin. Hepinize iyi günler dilerim.